Evet amına kodumun. <laughs> Ben bekle. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars Forever Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar kanalım artık Brawl Stars kanalı değil. Arkadaşlar affedersiniz, ben video çekmeyi unuttum da. Ben kayıttayım sandım, tamam mı arkadaşlar? Bir girdim. Oynuyorum işte. Mal mal konuşuyorum. E işte. Bunlar çıktı falan filan. Sonra bir video, tamam video bitti dedim. Görüşmek üzere, hoşçakalın dedim. Hop. Amına koyayım, yok. Video yok. Bu ne lan? Ananı avradım, yirmi dokuz kişiye düştü. Kulüp yirmi dokuz kişiye düştü. Yeni kulüp bakayım. otuz kişilik. Fenerbahçe <laughs> şikeceğim. Kaç? yirmi dört bin yok. A B K'ya girelim. Kaç? Ama abicim burada çok velet var ya. yüz kupalı. S S. Beşiktaş ne oğlum? Buraya Sigma yazacaksın. Çıkacak bak. on dokuz üyesi var oğlum. yirmi sekiz yok. otuz. otuz. yirmi altı, otuz. yirmi dokuzu arıyorum. Ben şuna katılayım işte. Oo. Katılacağız artık, yapacak hiç. Ha bak. Aa bak bu güzel. Minnoh güzel. Bu. Kupayı bir aynen kupayı şöyle yüksek tutun be. Katılayım. Godzilla'ya faydam olmalı. Godzilla'ya nasıl faydam yok lan? altıydı tamam. Buradan devam. Arkadaşlar amacım, arkadaşlar şöyle bir bildirme yapmak için aslında açtım bu videoyu. Arkadaşlar Brawl Stars e, kanalı yapmayacağım. Böyle random çekeceğim. Arkadaşlar şöyle ben yirmi bin, o otuz bin, hani otuz binin kadar gel. Sonra hepsini birden bir açacağım. E, yirmi beş bin falan filan işte otuz bin. İki efsanevi, iki gizemli mis.
Ben bunu da oynadım işte. Bunun ikinci kez gelsin veya yarın yayınlanacak şu ya şu yumurta şeyleri. O gelsin, onunla oynayacağım. Videoda. Evet arkadaşlar, bu arada videoyu bölüyorum. Abone olmayan ve like atmayan bütün herkesi götten sikeyim. Hadi iyi günler. Hadi abicim, ben yapmayayım yapmayayım diyorum. Siz ille beni zorluyorsunuz. Hadi bakayım. Abone olmayan bütün herkese götten sikeyim. Hadi iyi günler abicim. Abone olmayan bütün herkese götten sikeyim. İyi günler.
Next potential satisfaction aiming guaranteed.
Bu videoya abone olup like atmayı unutmayın. Videoya abone ol, like at. Götünüze mi görüyor amına üç saniyelik şey. Abone olacaksın. Bize katkın olsun oğlum biraz. Madem izliyorsun katkın olsun. Hayır, madem küfür istiyorsun ben yaparım küfür. Ama sonra bana gelip de sen niye küfür ediyorsun oğlum, sen niye küfür ediyorsun, alimin yanındayım demeyin. En son bir tane orospu çocuğu geldi bana dedi ki oğlum alimin yanında seni izliyorum dedi. Ana bacı niye söylüyorsun diye bana vurdu. Bana sövdü.
I will end you.
Öldü oğlum.
How unfortunate.
Ben kendimi korurum abicim. Aga kimse, ben bu dünyaya vallahi aga küfür etmek için gelmedim ama siz küfür istiyorsanız okey abicim, ben yapacağım, edeceğim küfürümden kalmam. Ya bu bir taktiktir. Bakın taktiktir aga. Ultiyi bir anda bir bastım, adam zaten ne uğradığını şaşırdı. Ama öldü. Bir kere daha koysam.
Sensational. How unfortunate.
Gelsene Allah aşkına. Allah'ın adını vereceğim bak. Haha bro. Şu. Ay bunlar bana saldırıyor.
Try my latest.
Puşta bak, bana saldırıyor. Arkadaşlar facecam'imi açıyorum.
Try some snake oil extract.
Açacağım ya. Evet arkadaşlar, ikinci problemimiz de şu, ben oyun oynarken kamera tarafı bana geliyor. Yani kamera tarafını elim değiyor. Yani şöyle oluyor bakın. Böyle. Yani böyle. Açarsam böyle gözükecek. Yani otuz sekiz güzel. Sonuçta takımımın kazandığı bana da işliyor.
Devam. Oynamaya devam edeceğim. Oğlum bekle lan, ne demek cevap vermiyor. Ananı sikerken de cevap vermiyordu. Hadi bakayım. Şimdi yorumlara şey yazacaklar. Bir küfür etti, götü çok kalktı. Biz o götü indirmeyi iyi biliriz.
Try some snake oil
İndirin. Ben bir kere küfre başladıysam bir daha asla beni durduramazsınız abicim. Okey? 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 Okey. O da onun. Ananı avradını, hayır, internet internet. At bak vurma. Aa siktir. Aa öldü. Vurma. Ananı avradını sikeyim orospu çocuğu. Gitme ölürsün, gitme. Öldün ki sen. Lan gir, daha çok gir ya. Ananı sikeyim, ananı ananı. Ultini basacağın zamanı sikeyim. Gerizekalı.
Sign here with your life. This is so
Evet bu çıktı bu arada. Çok da şey çıkmadı. Adamlara bundan çıkıyor. Bana çıkan şeye bak. Bir de bu gizemliden çıktı galiba.
Back on the grind.
Bilmiyorum. Adamlara efsanevi geliyor. Bana gizemliden başka bir şey çıkmadı. Kaç tane açtım? Bir tane oradan. Hemen bir dört beş tane açtım herhalde. Altı.
Boring.
Emzime güzel bir şey çıkmaz. Çünkü zaten benim emzim çok güzel. Anana ya.
I'm lagging.
Ama ben nasıl anlıyorum? Ananı avradım ne? Ay tamam.
Wow.
Kaçmasaydım var ya ölüyordum. Aa. Aa, atlayayım mı lan? O beni alır. Ortayı ele geçirdik galiba. Öyle düşünüyorum. Ah!
Uh, back on the grind.
Oğlum ben senden daha mantıklı oynuyorum. Gerizekalı. Kaç Mustafa kaç.
Leave me alone.
Oo altı yüz kırk vuruyor. O beni zorlar. Ya an... What the fuck? Buradaydı adam, ta nereden aldı? Ya!
Leave me alone.
Çaldım. Arkadaşımın gelmesini hiç... Ne oldu lan? Ben hiçbir şey hissetmedim ki amına ya, ananı sikeyim. Olsun, güzel kazandım. Kolaydı.
YOLO.
Arkadaşlar Real Sigma benim. Sigma ne? Sigma benim. Ben bunu üç yapasıya kadar var ya kaç bin kupa, kaç yüz kupa düşmüşüm hiç bilmiyorum. Evet arkadaşlar bu video bu kadar. Benim babam geldi. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay. Abone olmayan, like atmayan bütün herkesin abone olmayan, like atmayan bütün herkes götten yesin. Hadi iyi günler abicim. Neyse, abone olmayıp like atmayan bütün herkes götten yiyor. Hadi iyi günler. Yani ben sikiyorum yani, başkaları değil. Başkaları sikmiyor. Ben sikiyorum. İyi günler. Bird. Bir like atın lan. Bir daha abone.